Özellikle de konuştuğum konularda bir şansım da var. Sağlık konusunda çok konuşuyorum biliyorsunuz. Bir hekim olarak altyapısını iyi biliyorum. Arıcılıkta çok konuşuyorum. Aynı zamanda bir arıcı ailenin çocuğuyum. Fındıkta çok konuşuyoruz. Fındığı belki en çok dile getiren milletvekiliyim. Bir fındık üreticisiyim. Çevre konularında çok konuşuyorum çünkü aynı zamanda çevre doğa sever bir aktivistim. Dolayısıyla hata da yapmadan götürmeye ve bu işi canlı canlı ve layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Fındık konusunda çok konuştum. Milletvekili olduğumdan beri en çok konuştuğum konu muhtemelen fındıktır. Ve mutluyum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fındık konusunda 3 önerge verildi milletvekilleri tarafından. 600 milletvekilini kastediyorum. Bu önergelerin ikisi bana ait, birisi de Samsun Milletvekili Erhan Usta'ya ait. Başka önerge veren olmadı. Yani konuşan çok oldu da geçtiğimiz günlerde fiyatı konuştuk. Fındıktaki kartelleşmeyi konuştuk. Bugünlerde de desteklemeyi konuşuyoruz. Arkadaşlar 2013'ten beri fındık destekleme fiyatı 170 lira. Yani 9 senede değişmemiş. Her şey değişti. Bakın 2013 yılında dolar 1.8 liraymış, bugün 14 lira. Tam 8 kat. Altın, gram altın 83 liraymış, bugün 870-900 lira. 10 kattan fazla. Gübre 1100 liraymış, bugün 5500 lira. 5 kattan fazla. Yani biz aynı hesaptan, dolar altın hesabından yaparsak destekleme olarak bugün 1700 lira almamız lazım. 700 onların olsun, 1000 liraya razıyız. Yani destekleme ne kadar geride kalmış. Şimdi konuşurken efendim biz şu kadar destekleme verdik. Arkadaşlar kimse cebinden para vermiyor size. Bakın ben bilerek konuşuyorum. O yüzden bizimle televizyonlar falan da kaç defa hodri meydan dedim, kimse gelmiyor. Çünkü biz bilerek konuşuyoruz. Bunu bilimsel yapıyoruz. Bakın anayasanın 45. maddesi. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Herkesin tabi olduğu yer. Der ki tarım ürünlerinin desteklenmesi ve üreticinin de ürünün de emeğinin hakkının karşılığını alması için devlet gerekeni yapar. 45. madde. Destekleme vermek zorunda. Yine Tarım Kanunu 2006 sanıyorum. Tarım Kanunu'nun 21. maddesi hem de bu hükümet zamanında çıktı. Diyor ki milli gelirin en az %1'i yıllık olarak tarımda desteklemeye ayrılmalıdır. Kanun maddesi arkadaşlar, anayasa maddesi, değerli çiftçiler. Her yıl 13, 12, 13 milyar lira alacağınız var. Şu anda 2006'dan beri yaptığımız hesaplara göre 16 yılda çiftçinin bu hükümetten alacağı tam 220 milyar lira var. Yani size aslında fazladan verilen bir şey yok, eksik verilen var. İşte biz onu talep ediyoruz. Desteklemeler arttırılmalıdır fındıkta. Gübre. Ya gübre desteği, mazot desteği ya 8 lira dönüm başına. Şu anda gübre bir dönüme ne kadar gider en az? Benim yaptığım hesaba göre 220 lira, 230 lira bir Gübre gerekiyor, doğru mu başkanım? En az. Ya bunun bari en az 100 lirasına bir destek verin. Bir şeye ben 8 lira nedir ya? Mazot desteği. Ya mazotun 1 litre, 1 litre bile dönüm başına 1 litre vermiyor bakın. Eğer biz tarımı destekleyeceksek sözde kalmayacak. Yani uygulamada hakikaten yani ete kemiğe dokunmamız lazım. İşte desteklemezseniz ne olur? Bakın işte ne olduğunu görüyorsunuz. Ayçiçek bu ülkeye kendine yeten bir ülkeden üçte birini ancak üretebilen, üçte ikisi dışa bağımlı, gördüğünüz gibi ne hale geldik. Bugün yarın göreceksiniz, buğdayda da aynı şey olacak. Çok geçmez, yıl sonuna varmaz ekmeği 10 liraya yemeye başlarız. Bu coğrafyada, bu topraklarda tarımı getirdiği nokta maalesef bu. Ben Çorum'da Hattuşa var, arkeolojik bir kenttir. Yani bizden önce, Osmanlılardan daha önce, Selçuklulardan daha önce, ta yani milattan önceki yıllardan kalma bir uygarlık. Orayı gezdiğimde bir şey dikkatimi çekti. O hangarların dibinde buğday taneleri var. Yani fosilleşmiş ta o zamandan kalma. Yani Anadolu'da buğday kültürü, tarım kültürü çok eskiye dayanıyor. Bizden de eski arkadaşlar. Şimdi bu toprakları üretmeyen, her şeyi dışarıdan ithal eden bir ülke haline getirdik. O yüzden bu geçtiğimiz Tarım Bakanı da sağ olsun. Yani fındıkçıya zaten hiçbir zaman üretici tarafında yer almadı. Uluslararası kartelden yana tavırlar aldı. Fındığa iyi bir gözle bakmadı. Arıya sinek diyen bir arkadaştı. Basın mensubuna maskara diyen, milletvekiline geri zekalı diyen böyle bir iletişimdeki bir kişiydi. Yani arkasından hiç hayırla anmayacağız. Yani gelen giden aratır dediler ama hiçbir gelen bu giden aratmaz. Yani bu şekilde tarıma verdiği zararı kaç yılda toparlarız bilmiyorum.